Ses.
Herkese iyi akşamlar. Hazırsak hocamızın değerlendirmesiyle başlıyoruz. Sonra sorularınıza geçeceğiz. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Bu akşam buraya oyuncularımızla hafta başından bugüne kadar yapmış olduğumuz antrenmanlarda tek bir hedefimiz vardı. 3 puan almak ve maçı kazanmak. Şampiyonluk yarışına ortak olmak ve şampiyonluğu son maça taşımak. Baştan bugüne kadar hiçbir zaman inancımı kaybetmedim. Sonuçta oyuncularım bana bakıyor ve benden besleniyorlar. İçeriden ve dışarıdan bize yapılan saldırılara rağmen dik durduk. Sonuçta bu akşam burada 11-11 iken oyunun bütün üstünlüğü elimizdeydi. Bir iki tane de çok net pozisyonlara girdik, değerlendiremedik. 10 kişi kaldıktan sonra da oyunu dengede tuttuk. Hiçbir zaman mahkum oynamadık. Çünkü biz 3 puana ihtiyacımız var. Devre arası oyuncularıma şöyle bir toplantı yaptım. Dedim ki 11 kişiymiş gibi biz mücadele edeceğiz. Oyundan atılan arkadaşınız için de mücadele edeceksiniz. Çünkü bizim bu gücümüz var dedim. Biz çok kaliteli ve çok karakterli oyunculardan kurulu bir takımız. Biz Türkiye'nin en iyi futbol oynayan takımı kim? Bu akşam buraya bunu göstermek için de geldik dedim oyuncularıma. İkinci yarı çıkacaksınız dedim. 11'e 11'miş gibi mücadele edip 10 kişi de olsak bu maçı kazanacağınıza ben adım gibi eminim. Size güveniyorum. Her zaman güvendim. Bugün de sonuna kadar güveniyorum. Buraya kadar gelen taraftarlarımızı, bütün camiamızı bir tarihi bir gece, tarihi bir maç, tarihi bir galibiyet elde edebiliriz ve edeceksiniz dedim. Ben buna yürekten ve kalpten inanıyorum. Çünkü biz çok iyi bir takımız, siz çok karakterli oyuncularsınız dedim. Biz bu bilinçle oyuncularımızla anlaştık ve ikinci yarıya da böyle çıktık. Sonuçta ikinci yarıda başladığında gayet kontrollü, oyun üstünlüğü zaman zaman kontralarda da olsa pozisyona giren ve attığımız gol tamamen çalışılmış, organize bir goldür. Bu akşam Galatasaray'ın kaleyi bulan bir tane şutu yok bize. Sonuçta 10 kişi de olsak baştan sona iyi mücadele eden, inanan bir Fenerbahçe futbol takımı vardı sahada. Sonuçta sezon başından bugüne kadar bize yaşatılan bütün olumsuzluklara rağmen içeriden ve dışarıdan bize yapılan terör hesaplardan bana, oyuncularıma saldırılara rağmen hep dik durduk, sessiz kaldık. Sonuçta sezon başından bugüne kadar olanlar maalesef hiçbir şey olmamış gibi, her şey çok normalmiş gibi insanların sessiz kalması sadece ve sadece bir maç berabere kalıyoruz.
Hoca yanlış yaptı, o girdi, bu çıktı. Bir maç daha berabere kalıyoruz. Ama kimse bu maçlar niye berabere kaldı? Neden böyle oldu? Hiç hakem hatası var mı?
Basın toplantısındayım.
Avrupa maçından elendik. Neden elendik? Rakibimizin mesela bizden önce maçı iptal ediliyor. Biz maçı iptal etmek istiyoruz. Karabük maçını, bizim maçımız iptal edilmiyor. 3 günde maça çıkıyoruz. Bugün Olympiakos takımı 700 milyon euroluk bütçeli Aston Villa takımına 2 maçta 6 gol attı. 2 maçın öncesinde de kendi lig maçları gene iptal edildi. Bize niye bunlar olmadı bu ülkede? Biz niye hep böyle zor şartlar altında mücadele edildik? Neden bu şartlarla bugünlere geldik? Buna rağmen bize yaşatılan bütün olumsuzluklara rağmen oyuncularım çok güzel bir reaksiyon gösterdi. Herkese çok güzel bir cevap verdik bu akşam biz. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. Bir de seçim meçim davasıyla işte bir teknik direktörle anlaşılmış isimler dolaşılıyor. Oyuncularımın motivasyonu düştü. Bunu gördüm. Gördüğüm için cuma günü antrenmanı iptal ettim. Farklı organizasyonlar yaptım. Çünkü takımım ve oyuncularım bana bakıyor. Ben bu takımın babası annesi gibiyim. Benden besleniyorlar. Ben düşseydim oyuncularım da takımım da düşecekti. Haftalardır, aylardır ben düşmedim. Beni düşürmek için çok çalıştılar. İçeriden ve dışarıdan. Terör hesaplar vesaire şunlar bunlar. Ama ben İsmail Kartal'ım. Fenerbahçe'nin evladıyım. Dik durdum. Dik durmaya da devam ediyorum. Sonuçta bu akşam burada oyuncularım 10 kişiyle de olsa maçı kazanmasını bildik. Bu ülkenin en iyi futbol oynayan takım kim? Herkese bunu gösterdik. Oyuncularımla gurur duyuyorum. Onları alnlarından öpüyorum. Hak ettiğimiz bir galibiyet elde ettik. Nasıl futbol oynadığımızı herkese gösterdik. Hafta sonu İstanbulspor maçına bütün taraftarlarımızı o stat, belki de bu sezonun en kalabalık maçı, şampiyonluk maçına bütün taraftarlarımızı davet ediyorum. Ve biz şampiyonluk maçına çıkacağız. Bu takım bunu hak ediyor. Gerçek şampiyon kim olduğunu herkese bu akşam gösterdik. Hafta sonunda İstanbulspor'u Allah'ın izniyle 99 puanla yine rakibimizin oynayacağı maçı bekleyerek sonucuna katlanacak. Ha bugün biz gönüllerin şampiyonu olduk. Oyuncularım sokakta dik yürüyebilirler. Bu kadar olumsuzluklara rağmen hiç kimse etkilenmeden, motivasyonumuzu kaybetmeden sadece bu hafta bu açıklamalardan sonra motivasyonda bir bozukluk oldu, bozulma oldu. Onunla da ilgili oyuncularımı toparlamasını bildik. Sonuçta oyuncularımı tebrik ediyorum. Bu galibiyet camiamıza, buraya kadar gelen, bizi destekleyen ve bize inanan ve güvenen bütün Fenerbahçe taraftarlarımıza armağan olsun. Bu kadar.
Suha Bey.
Süha Bey. Evet.
Süha Gür Anadolu Ajansı. Hocam tebrik ederim. Aslında açıklamanızda biraz değindiniz hocam ama Galatasaray bugün şampiyonluk maçına çıktı. Son 2 hafta kala 6 puan önde. Buna rağmen hem sahadaki istek olsun hem coşku hem oyun aklı olsun üstün olan taraf sizdiniz. Bu motivasyonu nasıl sağladınız? Teşekkür ederim.
Öncelikle böylesine objektif bir şey sorduğunuz için ben size teşekkür ederim. Kimin iyi oynadığını dile getirdiğiniz için. Motivasyonu Cuma günü antrenmanı iptal ettim. O açıklamalardan sonra. Antrenman yerine çeşitli organizasyonlar yaptım. Takımı 4'e 5'e böldüm. Sonuçta bir yemek yedik. Çocuklar bir araya geldik. Ben işlerine girmedim. Onları bir araya bir yat gezintisi düzenledik. Boğaz'da yat gezintisi. Beraber beraber olsunlar, moral, motivasyon anlamında. Ben de ekibimle Samandıra'ya bir yıldır kapandığım gibi Samandıra'ya kapanarak Galatasaray'ın 13 tane maçını analiz ettim. 13 tane maçını izledim ekibimle beraber. Ne oluyor, ne bitiyor? İşimiz bu. Kendimizce onları tespit ettik. Sadece 3 antrenman yaptık. Bu 3 antrenmanla Galatasaray'ın ne yapacağını oyuncularıma anlattım. Taktik antrenmanında çalıştık. Oyuncularımı motive ettim. Dün akşam da Samandıra'da başkanımız da geldi. Sağ olsun. Onun yanında da söyledim. Ben dedim baştan bugüne kadar size inanıyorum. Biz şampiyon olacağız. Yarınki maçta kazanacağız. Allah'ın izniyle biz şampiyon olacağız dedim ve buraya böyle geldik biz. Teşekkür ederim.